Bugün sizlerle cezalı taş kağıt makas oynayacağız. Bu yanımdaki Hamza, bizim e, ablam var bir tane, onun oğlu. Tamam. E, en iyisi geçelim biz cezalı taş kağıt makasa. Gel Hamza. Gel.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Şimdi cezalı oyun oynuyoruz. Ne yapıyoruz?
Gel.
Sonra bir tane ay varmış. O ay bizi gözünden edecek. Ondan sonra
Arkadaşlar bu daha küçük olduğu için hiçbir şey anlamıyor. Böyle bir şeyler konuş.
Hamza artık geçelim hadi.
Başlayın.
Taş, kağıt, makas hadi. Taş, kağıt, makas.
taş, makas. Taş,
Berabere.
Taş.
taş, taş, makas.
Sen, ben yeniyorum. Sen, sen birsin, ben de birim. Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Taş.
Ben seni edeyim.
Hayır, ben de makas yaptım. Taş.
Arkadaşlar beşte bitiyor.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hep aynısını yapıyor yahu. Tabi daha
Taş,
Taş, kağıt, makas.
yeni bilmediği için.
Taş, kağıt, makas.
taş,
Taş, kağıt, makas.
makas.
Hamza dört oldu. Taş. Dur.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş.
Ha yendi. Hamza yendi bu el.
Hamza yendi. Hamza'nın şimdi Eren'e ceza yapacak. Hamza Eren ne cezası yapamaz? Şapar, şamar at Eren'e. Bir tane şamar at hadi.
Aa! Kötü vuruyor arkadaşlar. Siz öyle şey yapmayın.
Arkadaşlar çocuk var ya, bir şamar attı var ya, öyle böyle değil.
Boks öğreniyor. Tamam tamam, ben korkuyorum senden.
Şimdi şimdi kavga başladı.
Tamam tamam abi, tamam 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 tamam.
Abi diyor, abi çekmeye başladı.
Tamam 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 tamam, gelme sen bana, yaklaşma yaklaşma. Bak V S atacağız şimdi abiyle.
Ama arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an bir facia çıktı. Arkadaşlar kavga, Hamza Eren'i dövüyor. Ka- şu an bir kaçış var. Kaçmayın lan.
Allah'ım.
Yabancı girdi.
Şu Eren yere düştü. Hamza onu dövmeye devam ediyor.
Allah'ım Allah'ım. Ay.
Hamza onu eziyor şu an arkadaşlar.
Ay.
Hamza. Aa, şimdi de Hamza kaçıyor, Eren kovalıyor.
Eh.
Şimdi Eren kaçıyor, Hamza kovalıyor.
Eh.
Arkadaşlar bu bitmez. Birazdan videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bu ne?
Arkadaşlar benim başım döndü. Videoyu şu an kapatasım var.
Allah'ım, Allah'ım geliyor.
O yüzden arkadaşlar Eren arkadaşlara bir son ver.
Selam selam, son son son.
Arkadaşlar
Fatih Ahmet'in.
Eren konuş arkadaşlara.
Ah arkadaşlar, şu an görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz de.
Bir dahaki videomda abone olup like atmayı unutmayın. Bu unutmayın yani. Bu Hamza beni dövebilir.
Arkadaşlar lütfen kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oo.
Ve bitiş gel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.